Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Bayağıdır video atamıyordum. Bazı sıkıntılardan buraya vakit ayıramıyordum ama kafamda olan bir videoyu çekmek istedim. Kitap önerileri yapmak istedim. Çünkü Ocak ayından beridir yani arada çok güzel kitaplar okudum. 10 tane size kitap önerisinde bulunacağım. Bugünkü bulunacağım kitaplar pek hani bilinen tarz değil, belki kitap okurlar belki çoktan okumuştur ama yani yeni başlayanlar ya da yeni yeni kitap okuyanlar için bence güzel kitaplar olacak. Şöyle birkaç kitabın konusu biraz birbirine yakın ama ben yine de hepsini severek okudum. Çok fazla ayrıntılarına girmeyeceğim konuların. Zaten önceki videolarımda çoğusunun hani konusunu uzun uzun anlatmıştım. Onun için hepsinden kısa kısa bahsederek sizlere güzel kitap önerilerinde bulunacağım. Kitaplara geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Biliyorum bir kesim bunu bekliyor takipçilerimden. Çekilişi de bu ay bitmeden bir tane çekiliş başlatacağım inşallah aklımda. Ama hangi kitabı yapacağımı karar veremediğim için bir türlü videoyu çekemedim. İnşallah bu ay bitmeden ona karar verip çekilişi başlatacağım. Evet, şimdi geçiyorum size önereceğim kitaplara. İlk önermek istediğim kitap Daniel Keyes'in Algernon'e Çiçekler. Çok harika bir kitap, sizi duygulandıracak, düşündürecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Şöyle Charlie adlı IQ'su düşük bir kişi ve bir deneye tabi tutuluyor. Kitabımız genelde Charlie'nin tuttuğu günlüklerden oluşmakta. Bu ameliyattan sonra hani IQ'sunun yükseltildikten sonra bu deneyde aşama aşama nasıl değiştiğini görüyoruz bu günlükleri okuyarak. Ve yani gerçekten şahane bir kitaptı. Severek okuyacağınızı düşünüyorum. Konusu, kurgusu, işleyişi, dili bence çok güzeldi. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir diğer kitap Nikos Kazantzakis'in Zorba adlı kitabı. Bu kitap ilk okuduğumda ne yalan söyleyeyim böyle tutunamamıştım ama kitap ilerledikçe amacını vermeye başladığında kitap gerçekten bayağı düşündürdü beni. Şöyle aslında yazarımız Zorba adlı bir arkadaşından etkileniyor ve bu kitabı yazıyor. Onun hayatından aslında esinlenerek bu romanımız ortaya çıkıyor. Zaten yazarın da hani şöyle bir belirttiği var. Hayatında iz bırakan kişilerden biri olarak görüyor Zorba'yı ve onun hakkında bu kitabı yazıyor. Gerçekten Zorba çok farklı bir karakter. Yani bir yaşam öyküsünü okuyoruz. O pişmanlıkları, zamanı nasıl kullandığı, nelerde üzüldüğü ya da sevindiği, insanlığı, daha doğrusu insanlığa bakış açısının evre evre nasıl değiştiğini görüyoruz. Bence yani güzel bir kitaptı. Bazı kesimler beğenmeyebilir. Hani yani çoğunluk beğendiğini gördüm ben. Başlarda biraz önyargılı bakabilirsin ama bence devam ettirin ve kitabın sonunu kapattıktan sonra sizi düşüncelere boğacağını düşünüyorum.
Gelelim Knut Hamsun'un Açlık adlı kitabına. Bu kitap ise yazarlık sevdasıyla başka bir şehre giden bir adamın hikayesi diyebiliriz. Orada hem yazarlık tutkusunu yaşamaya çalışmakta hem de bir taraftan da açlıkla savaşını vermekte. Yani bayağı bir meşakkatli geçen günlerini okuyoruz. Yani o gerçekten yani o anlatım tarzı bize, o sokaklarda yaşadıkları, o açlık verdiği hissi. Yani şimdi yani bu kitabı aslında en çok aç olan insan anlar diye düşünüyorum. Yani bence güzel bir kitap. Kısa da zaten hani sizi içine çeker ve yani vermek istediğini çok güzel alırsınız. Yani kesinlikle okuyun derim. Bir diğer kitabım Dino Buzzati'nin Tatar Çölü adlı bir kitap. Yine bu kitap biraz şöyle çok ağır ilerliyor. Çok fazla ayrıntı veriyor ve aslında okurken bizi sıkıyor. Ne yalan söyleyeyim. Yani bu da aslında daha yeni okuyup bitirdiğim kitaplardan biri. Ama şöyle bir kapağını kapattım var ya, şöyle düşündüm. Hayatta gerçekten istediğim yerde miyim? Ya da gelecekte nerede olacağım? Yani onu düşündürdü bana. Düşündüren bir kitap. Alışkanlıkları, hayatımızın monotonluğu ya da hayatta neler istediğimizi ya da istediklerimize ne kadar inatçı olmamız gerektiği. Aslında bunu gösteriyor bu kitap bize. Bir subayın başından geçen olaylar aslında bir kalede geçen olaylar anlatılıyor. Oradaki insanlarla ilişkisi, kendi düşünceleri, zamana yayılması. Yani bu da güzel bir hikayeydi. Okumanızı tavsiye ederim. Evet, gelelim bu kitaba. Yuhao'nun Yaşamak adlı kitabı. Bu kitabı yeni önermiştim ama ya şöyle bir şey var. Şu an yeni kitaplıkta yeni önermek istediğim yine bir sürü kitap var ama hep eski önerilerimde fazla oldukları için şöyle yine hiç önermediklerimi böyle bir araya getirmeye çalıştım ama yine bu kitaba kıyamayıp yine araya sıkıştırdım. Geçen 2020'nin sonlarına doğru okumuştum bu kitabı. Yani bu da çok güzel bir yaşam öyküsü. Zengin bir ailenin çocuğu olan Fugi'nin başından geçen olayları, o zenginliği nasıl tükettiğini, ailesinin hayatlarını nasıl etkilediğini bir bir böyle aslında başlangıç ve bitiş var. Hani kendi çocukluğundan başlıyoruz artık ailesini bitirdiği, başına neler geldiği. Her sayfayı açtıkça diyorsun ki yok canım ya bu kadar da olmaz diyorsun. Her sayfada yine başına bir olay geliyor. Bence güzel bir kitaptı, okumanızı tavsiye ediyorum. Zaten bugünkü kitapların hepsini tavsiye ediyorum. Onun için fazlasıyla duyacaksınız. Bir diğer kitabım Felaketzedeler Evi. Bu kitabı okurken yani gerçekten içim burkuldu diyebilirim. Şöyle adı gibi zaten incecik, adı gibi böyle yani içi yani burkan, Böyle yani gerçekten üzen bir kitap diyebilirim. Burada dışlanmış insanların bir araya geldiği bir ortamdan bahsediyoruz. Bakım evleri. O bakım evinde yaşadıkları, karakterimizin yaşadığı, oradakilerin yaşadığı, yani onların bakış açısıyla o dünyanın içine giriyoruz. Zaten yanlış hatırlamıyorsam yazarın da psikolojik sıkıntıları olduğu için genel olarak girip çıktığı bir kısım ve orada galiba tam birebir gözlemlerini burada bizlere göstermiş. Güzel bir kitaptı, etkileyici bir kitaptı. Biraz hüzünlüydü yani gerçekleri görmek. Şimdi tabii daha iyidir belki, bayağı bir yıllar önce yazılmış bir kitap. Evet, bunu da öneriyorum. Okumanızı tavsiye ederim. Bir diğer kitabım Nermin Yıldırım'ın Dokunmadan adlı kitabı. Şimdi kitabı gösterince şey aklıma geldi. Türk yazarlardan sadece Nermin Yıldırım'ı seçmişim. Aslında bir sürü yazar var. Önceden gösterdiğim için şimdi galiba göstermek nasip olmadı. Bir dahakine Türklerden de yine bayağı kitap gösterebilirim. Çünkü güzel kitaplarımız var. Şimdi Nermin Yıldırım'ın Dokunmadan adlı kitabı. Ben ev kitabını da ileriki günlerde alıp okumayı düşünüyorum. Şimdi burada da yine bir pişmanlıklar, geriye dönüşüm bir hikayesini okuyoruz. Buradaki karakterimiz bir hastalıktan kurtuluyor ve bu hani ölümcül bir hastalıktan kurtulduktan sonra geçmişine geri dönüyor ve geçmişindeki pişmanlıkları irdelemeye başlıyor. Bir yolculuk başlıyor. Güzel bir kurgusu vardı gerçekten, sonu da etkiledi. Beklemediğim bir sondu, ne yalan söyleyeyim. Yani böyle vurdu <laughs> öldürdü sonu, yani öyle diyebilirim. Güzel bir hikayeydi. Nermin Yıldırım'ın kitaplarının çok güzel olduğu söyleniyor. Dokunmadan bile olsa ev kitabı ya da birkaç tane daha kitabı var. Onlardan birini de alıp okuyabilirsiniz bence. Evet, gelelim bu kitabımıza. Koleksiyoncu adlı kitabımız, John Fovers'ın kitabı. Bu kitabımızda kurgusu olarak dili böyle hani sizi içine çekecek, sürükleyici bir kitap olduğunu düşünüyorum. Başlangıç olarak bir gencimiz, pasif asosyal olan biri kelebek koleksiyonu yapmakta. Öyle bir naif bir insan bir anda parayı buluyor ve yıllardır platonik aşık olduğu kızı kaçırıyor, bir eve hapsediyor ve ondan sonra olaylarımız başlıyor. İnsanların iki tarafın iç dünyasına giriyoruz. O dönemde alt metinde güzel şeylere değiniyor. Yani o ilk sayfaları geçtikten sonra alt metindekileri daha rahat görebiliyoruz. Onun için bu kitabı da listemin içine aldım. Muhakkak okumanızı tavsiye ederim. Bir diğer kitabım da Mihail Lermontov'un Zamanımızın Bir Kahramanı. Şimdi bu da bir günlük ve Yarısı günlük, yarısı da başkasının ağzından okuyoruz diyebilirim. Pechorin adlı bir karakterimizin hayatından aslında esinlenerek yazılıyor. Önce Pechorin'in hayatını biz başka birinin, yakın arkadaşının ağzıyla okuyoruz, birinin anlatımıyla. Sonraki hayat gidişatını ise kendi günlüğünden bir parça okuyarak ilerletiyoruz kitabı. Şöyle kitap biraz durgun, hani böyle çok hareketli değil. Başlar biraz şey, ortalar biraz durgunlaşabiliyor. Başlar biraz heyecanlı, hani merak ediyorsun başkasını. Sonra kendi ağzından anlattıktan sonra aslında biraz Zorba'yı andırıyor. Zorba karakterimize biraz benziyor. Çünkü buradaki karakterimiz Pechorin ise insanların mutsuzluğundan, mutluluğundan yararlanan bir karakter. Yani kimse umurunda değil, biraz umursamaz bir karakter de diyebiliriz. Yani günlerini mutluluğu aramakla geçirmekte, bazen tabii ki mutsuzluktan da zevk almakta. Yani her şeyden bir arayış içinde diyebilirim bu kitabımızdaki karakterimiz. Yani güzel bir kitaptı. Yani bütün olarak yine güzel mesajlar veren bir kitap olduğunu düşünüyorum. Onun için önerilerin içine aldım. Ve son olarak bir biyografi kitabını önermek istiyorum. Tesla, Vladimir Pistalo'nun o Tesla adlı Tesla'nın hayatını okuyoruz. Gerçekten şahane bir anlatımı var. Hani biyografi sevmeyenler için ben kesinlikle öneriyorum. Bunun aslında birkaç tane daha böyle yine düşünür, bilim insanının hayatını anlattığı yine biyografileri var. Muhakkak onları da alıp okuyacağım. Onun için hani Tesla'nın hayatı bu kadar güzel anlatılabilirdi. Ben severek okudum. Evet arkadaşlar, bugün önermek istediğim kitaplar bunlardı. Şimdi bir de şöyle kaldırayım, sizlere göstereyim. Yine ilerledikçe böyle kitap önerilerim olacak. Şöyle 10 tane. Aslında yani 2 ayda rahat okunabilecek kitaplar olduğunu düşünüyorum. Haftada 2 tane kitap ya da bir tane okursanız 2 aylık bir serüven ve gerçekten size güzel şeyler katacağını düşündüğüm kitaplar. Evet arkadaşlar, sizlerin de böyle kitap önerileriniz varsa mutlaka okumalısınız dediğiniz yorumlarda yine görüşebiliriz. Yorumlara yazabilirsiniz diğer kişiler için de. Onlar için de güzel örnek olur. Evet arkadaşlar, şimdilik videonun sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.